Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Bugün yanımda sevgili arkadaşım, çok kıymetli fenomen doktor Berika Demir var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın? <laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Biraz yorgun geçiyor. Yoğun bir dönemden geçiyoruz ama sen aslında en yoğun sosyal medya takip edip yani hem sosyal medyaya içerik üreten hem alanını bırakmayan iki zor branşta da ve zıt kutupta da yükselen ve bir yıldır biz seninle bir yıl önce bu tarihlerde başka bir mecrada buluştuk.
Evet. Hı. Bu tarihlerde.
Ve bir yılda bakıyorum ivme giderek yukarı çıkıyor. Sen onu hem koruyarak hem de aynı zamanda sosyal medyada hani bu alanda devam ediyorsun.
Teşekkür ederim.
Bugün biraz özellikle bizim izleyici kitlesinde seni tanımayan veya şu an bir videoda seni izleyecek varsa biraz seni dinlemek istiyorum içeriye geçmeden önce.
Hı hı. Hı hı.
Fenomen doktor diyorlar. İntern yapıyorsun, tıp bitireceksin ama aynı zamanda sosyal medyada inanılmaz bir kitlem var.
Hı hı. Evet.
Amacın ne, gayen ne, neler yapıyorsun? Böyle seni bilmeyen bir kitleye Berika'yı, yani bu yüzden Berika'yı anlatmanı istiyorum.
<laughs> Bildiğin üzere Çapa Tıp Fakültesi artık son sınıftayım. Sınavlarım bitti. İntern hekim olarak çalışıyorum. Çok da zor bir süreçte çalışıyoruz. Mesela diğer alt dönemlerimiz, yani öğrenci olanlar şu an okula gelmiyor. Biz ve hocalarımız yani bu zor süreci yönetiyoruz. Bu şekilde zaten doktorluk hayatım ama bunun yanında evet sosyal medyayı da aktif bir şekilde kullanıyorum. Burada yaptığım çeşitli sosyal sorumluluk projeleri oluyor. Onlarla birlikte de böyle beni seven insanlar yıllardır büyüdü ve bana destekleri de aynı şekilde büyüdü. Kocaman bir aile oldum ve dediğin gibi geçen seneden bile bu seneye yani iki katına katladı beni sevenler ve takip edenler.
Evet.
Bunun için özel bir çaba harcamıyorum aslında. Hayatımı paylaşıyorum. Tıp okurken yaşadığım zorlukları, insanlara motivasyon ve aslında bir yerlere gelmenin emek vererek daha kıymetli olacağını göstermeye çalışıyorum. Tek gayem bu. Yani sadece sosyal medya çünkü çok büyülü bir ortam. Herkes orada en iyi hallerini, en güzel restoranlara gidişini ve en pahalı arabalara binişini gösteriyor. Ama kimse o işte ne kadar çalıştığını, ne yaptığını ya da başka ya da çalışmadan o oralara gidiyor. Yani oraları bilmiyorum ama ben çalışarak verilen şeylerin, yani bir simit bile yesen sonrasında bunun işte sen iyi bir mesleği yaptığındaki vereceği saygınlıkla ölçülmeyeceğini göstermeye çalışıyorum aslında.
Bunu yapıyorsun ve bununla ilgili bir mücadelen var. Onu görüyoruz da şunu soracağım.
Hı hı.
Benim de mesela üniversite okurken tıpta okuyan arkadaşlarım vardı.
Evet,
Beraber kalıyorduk ve gerçekten hani tıp öğrenciliği, tıbbiyeyi okumak inanılmaz bir yoğunluk ve çalışma saatleri.
evet, evet.
Ya sen bunu da yapıp sosyal medyaya vakit ayırmak falan çok örneklerini görmüyoruz. O yüzden biraz irdelemek istiyorum. Zorlanmadın mı?
Zorlanıyorum, çok az uyuyorum. <laughs> Mesela 4'te çıkıyorum.
5 saat bizim TUS'ta tıpta uzmanlık sınavı denen TUS denen bir sınavımız var. Ona mesela 5 saat ayırıyorum. 4'ten 5'e kadar 9. 9'da çıkıp arkadaşlarımla geziyorum. İşte sosyal projelerim varsa onları yönetiyorum. 9'dan 12'ye kadar da sosyalliğim için bir sürü alanım oluyor. Aslında ben hani hayatı dolu dolu yaşıyorum. Başkası için 5 saat günde çalışmak, sabah 7'de vizite girip 4'te çıkmak. Hani bunlar başkası için çok yorucu şeyler olabilir ama hayatı böyle düşününce 24 saat aslında çok uzun bir süre. Ve ben bunu her anını böyle 5 dakikasını bile planlayarak yaşıyorum galiba ondan.
Yorucu oluyordur ya.
Yorucu olmuyor aslında, ben oturup hiçbir işim olmadığında daha çok yoruluyorum. Yani bir şey yapmalıyım şey oluyor içimde sürekli ve o boş hal beni daha mutsuz ediyor aslında.
Şimdi sana hazırladığımız özel bazı içeriklerimiz var.
Merakla bekliyorum.
Bizim bir challenge'ımız var. Öncelikle challenge yapmak istiyoruz sana.
Hı.
En son en çok bölümüyle başlamak istiyorum.
Tamam.
En son en çok istediğin şey neydi?
Mezun olmak. <laughs> Evet.
Olacaksın yakında, az kaldı. En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin bizimle?
Annemin bir rahatsızlığıydı.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
En son en çok neye şaşırdın?
Gelmedi bu ya. <laughs> Şaşırmamışım hiçbir şeye. <laughs> Her şeye alışmışım.
En son en çok neyi yanlış anladın?
<laughs> Herhalde bir arkadaşımın söylediği bir şeyi yanlış anladım.
Aa, nasıl bir şeydi?
<laughs> Ya çok önemli bir şey değildi ama böyle herhalde yanlış anladım sonra zaten onu da çaktırmadan toparladım.
Toparladın durum.
<laughs>
En son en çok neye hayır dedin?
Genelde şey böyle arkadaş planlarına çok hayır demek zorunda kalıyorum. Çünkü kendi dersler bir yandan.
Arkadaşlarını eken bir Berika Demir.
<laughs> Ya böyle aslında son dakikaya kadar hep zorlarım planıma sadık kalmaya ama onlara bazen olabiliyor.
Şimdi enerji kazandıralım. Bu mu bu mu bölüm var yani hangisi aslında?
Tamam.
Başlayalım. Survivor şampiyonu olmak mı, gönüllerin şampiyonu olmak mı?
Gönülleri şampiyonu.
Like atmak mı, dislike atmak mı?
<laughs> Dislike atmak.
<laughs> Vay.
<laughs>
Dudu dudu dilleri mi lıkır lıkır içmeli mi?
Dudu dudu dilleri.
Bülent Ersoy YouTube kanalında partner olmak mı, Şeyma Subaşı ile ortak Instagram hesabı yönetmek mi?
Şeyma Subaşı ile beraber ortak Instagram.
Nasıl olurdu sence? Nasıl içerikler çıkardı?
<laughs> Güzel içerik. Ben seviyorum yani onu. Yani bence sosyal medyayı o da güzel kullanan biri. Pek fazla gayesi yok ve sürekli gündem oluyor.
Evet, aynen.
<laughs> Ben bunu çok başarılı buluyorum yani.
Doğru.
Bilmiyorum.
Sabah kuşağı mı, gündüz kuşağı mı?
Gündüz.
İzdivaç mı, evlilik mi?
<laughs> Evlilik.
Neden mi, nasıl mı?
Nasıl?
Seveni üzmek mi, üzeni sevmek mi?
Üzerini sevmek ya.
Aa.
<laughs> Öyle ben onu daha ders yani karşıdakine daha büyük ders verdiğine inanıyorum.
Kendine de ders vermiş oluyorsun.
<laughs> Üzerini seviyorum aynen.
Bir de kendini yani şey yapıyorsun aslında.
Çok üzülüyor musun?
Kin ve üzüntü seni daha çok yıprattığı için üzerini de seviyorsun, rahat ediyorsun. <laughs>
Zor bir şey o zaman öyle hissederek sevmek.
Yok aslında kin daha yorucu. Mesela intikam alacağım, üzdü beni diye onu içinde büyütmek.
Ama nötr de olabilirsin ya, sevmek bir de daha da ekstra bir...
Ama ben hep sevgi doluyumdur ya etrafa karşı. O bende fazla var yani. Evet, bazen hak etmeyen insanlara da dediğin gibi ama sevmekten çok zarar gelmiyor bence.
Absürt mü komedi mi?
Absürt.
Instagram'da rezil olmak mı, YouTube'da rezil olmak mı?
<laughs> Instagram benim mecram. Orada rezil olsam da <laughs> bir şey olmaz.
Orada bir şey. Şimdi hayatında isim isteyeceğiz burada.
Hı?
En sinirli.
Bir tane amfide bir kedi var.
Oha.
<laughs>
En saf.
En saf annem.
En çok para harcayan.
Yani bu ben de olabilirim ama benim harcadığım yerler farklı. Yani öyle gidip bir kıyafete vermiyorum ama gidip bir kitaba verebiliyorum bayağı bir yüksek bir para.
Ha. En sorumsuz.
Hayatımda sorumsuz birini tanımıyorum ya öyle.
En komik.
En komik kardeşimdir.
Vay.
<laughs> En şaşırtan kendimim ya.
En şaşırtan.
Kendimden beklemediğim şeyler de bazen böyle son anda yapabiliyorum. O yüzden yani böyle hayır.
Kararlar mı değişebiliyor?
Yani bazı şeylerde mesela yapamam, buna da gücüm yetmez dediğim şeyleri bir anda yapabiliyorum yani. Hırslanıp. <laughs>
En şaşırtan dedik. En kıskanç.
Kıskanç biri yok hayatımda ya öyle.
Yok mu?
Yok.
Varmış gibi hissettim.
<laughs> Tamam.
Şimdi boşluk doldurma. Çoğu kişi öyle biliyor ama aslında doğrusu 3 nokta.
Çoğu kişi aynen yaşımı farklı biliyor ama 25 yaşındayım. Yani mesela ben ilk çıktığımda beni 5 yaş büyük yazmışlardı. Şu an bir 28 yaşında falan olmam lazım ama 25 yaş. Ve hiç sınıfta kalmadım. Ve YÖS'le girmedim. <laughs> Bildiğin üniversite sınavıyla girdim.
YÖS diyenler de hala var mı?
Hala var ya. Yani o da bir haktır. Yani yabancı öğrencileri tanımış haktır. Beni ilgilendirmez. Hani devlet tanıdıysa vardır onlara da bir hak ama ben öyle girmedim. <laughs>
Tam o anda nokta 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 olmuştu ve heyecanımı tutamamıştım içimde.
Her an ben çok heyecanlı bir insanım. Şuraya gelirken bile çok heyecanlandım yani.
Teşekkür ederiz. Aynı şekilde heyecan karşılıklı.
<laughs> O bende her konuda var. Yeni başladığım işte, sabah vizitte bir hastayı sunarken, arkadaşımla buluşacakken, sevdiğim bir arkadaşımsa içimde her zaman bir heyecan var benim yani. O yüzden şunda çok heyecanlandım dersem diğerlerine çok şey olmaz.
Sadece nokta nokta anlarımda huysuz olurum.
Uykusuz olduğum anlarda. Aslında çok hayatım çoğu uykusuz ama <laughs> evet, hiç uyumadığımda ertesi gün çok uykusuz oluyorum gerçekten.
Daha da üzerine çıkınca mı?
2 saat uyku bile yetiyor ama bazen böyle direkt bağlanmam gerekiyor yeni güne, o günlerde uykusuz oluyorum.
Mutluyken bana nokta nokta demek tadımı kaçırır.
Mutluyken tadımı bir şey kaçırmasına çok izin vermiyorum. Duymamazlıktan geliyorum ben genelde.
Nasıl başarıyorsun ki?
Aslında başarmak değil, mutsuz olacak bir sürü şey var hayatta.
Mutlu nasıl oluyorsun? Yani mutluluk anı hissi mi senin için?
Benim için an değil işte, mutsuzluk bir an benim için. Yani onu bir an önce geçmeye çalışıyorum ya da hayatımdaki güzel şeylere, yaptığım güzel şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Yoksa yani şu işte koltuk neden kırmızı diye de mutsuz olursun. Bana yakışmayacak rengi dersin, üstümle uymadı der. Bu hayatta bir sürü salak şeye üzülebilirsin ama mutlu olmak için neden buraya davet edilip seninle bir kez daha görüşüyor olabilmeye odaklanırsan eğer, bu çok büyük bir şey.
Şu an aldın beni işte. Ben de çok mutluyum. Gerçek.
<laughs>
Ya nasıl yani sunucunun kalbine giden yol. Hakikaten. Soru da sormasım gelmedi şimdi bu şey laftan sonra.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi öyle bölüme geldik ki teşekkür ederim. Benim için de aynı şey geçerli. Sadece o bilecek bölümü.
Hmm.
Bu bölümde sorduğum sorunun cevabını dinleyeceğiz fakat cevabın muhatabını biz öğrenmeyeceğiz. İsmini sormayacağım. Ama o anıyı, hikayeyi alacağız sorularda. İlk sorudan başlayalım, anlayacaksın.
Hmm. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Soru bu.
Gizem adlı bir takipçim beni böyle yıllardır çok seven ve böyle fan hesaplarımı, böyle iki tane fan hesabım var. Ankara'dan böyle eli dolu gelmiş gerçekten ve sabahtan akşama kadar şeyin bekçisiyle, bizim okulun bekçisiyle beklemiş beni. Ben mesajlarımı görmedim. O gün ameliyathanedeydik full. Sonra 4'te de ben izin aldım. Hemen çıktım gittim. O arada da karşılaşamamışız. 9 saat beni beklemiş ve ona gerçekten çok üzüldüm ve hani sonra da mesajı da görmedim diye olmadı da yani konuşamadık da ve gerçekten ona anlatamadım da ondan sonra çok üzüldüm buna, çok dertlendim. 5 dakika bile kahve içemez miydik deyince böyle çok üzüldüm ve <laughs> şu an söylemiş olayım.
Bakın arkadaşım, 9 saatten yani senin anca böyle anlatılabilirdi. Bence 9 saat beklediğine değdi şu an bu açıklamalardan sonra.
<laughs> Ya.
Bu bölümü alıp kesip kullanabilir.
<laughs> Tamam.
İkinci sorumuz. Kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın?
Ya kimsenin bende şeyi kaldığına inanmıyorum zaten hani. Bunu bana neden yaptı?
Neden yaptın Berika? Neden?
Kimseye bir şey yapmadım gerçekten ya.
Neden yaptın?
Öyle bir mesela ilkokuldan beridir kimseyle böyle bir küsmüşlüğüm olmadı yani.
Kaç kişiyi üzdün bugüne kadar?
<chuckles> Onu bilemem.
Ay.
<laughs> Ama istemeden olabilir. <chuckles> Ama bilerek isteyerek yaptığım bir şey yok kimse.
Ama o şeydir ya mesela istemeden derken mesela iyi davranırsın. O senin doğal halindir. Ama senin doğallığın karşı tarafa ilgi olarak geçer mesela.
Ha.
Ve işte kendince bir sürü şey düşün. Ama sen bir şey yapmıyorsun, öyle bir şey düşünmedin. Bilerek yapmadın. Ama aslında sen Sen yaptın, sen üzdün.
Aslında ben çok Ha, onu diyeceğim, hayır.
Böyle şeyler de oluyor değil mi? <laughs>
Ben de olmuyor işte. Ben galiba insanlara karşı soğuk değilimdir aslında. İlk tanışan insanlar hep şey der. Biz seni daha soğuk tahmin ettik. Hiç konuşmazsın, etmezsin. Ama herkese karşı da bir mesafem, gereksiz samimiyeti çok sevmeyen bir insanım aslında. O yüzden de evet, o yüzden o hani karşındakinin tavrı da seninle çok alakalı olduğu için öyle bir şey hissettirmem yani karşıdakine.
Böyle hikayelere çok karşılaşmıyorsun.
Hatta geçenlerde <laughs> bir böyle asistan odasındayız. Bir tane asistanımız böyle evli. Diğer asistanımız çok ilgili konuşuyor ona karşı. Ben çok rahatsız oldum ve konuyu değiştirmeye. Yani çocuğu alıp böyle maçla ilgili bir konuyla diğer asistanların yanına çekmeye çalıştım.
O kadar dikkatini.
Hani ben hani öyle bir ortamda başka birini yapmasına da çok rahatsız oluyorum mesela.
Sen bayağı high level yani bu konuda.
<laughs> Aynen. Böyle etrafımda kolaçan eden bir şekilde.
Aynen.
<laughs> Öyle, yani öyle şeylere dikkat ederim.
Koruyan.
Yani o gereksiz şey sohbetlere girmeyi sevmem.
O sürprizi gerçekten anlamamıştı. Sence neden?
Ya sürpriz aslında o anlasın diye yapılmaz. Ben de mesela hayatımda yaptığım birini düşünüp yaptığım mesela öğrencilerimde kimsenin anne babası beni dönüp arasın diye yapmam mesela. Yani zaten 50 tanesini 10 tanesi dönüp arar. Hani ben zaten mesela balık burçlarında şöyle bir özelliği varmış. Ben burçlara çok inanmam ama mesela hediye almaktan çok hediye hazırlamak ya da o süreç beni daha mutlu eder.
O süreç daha...
Mesela kendi doğum günümde çok mutlu olan bir insan değilimdir. Kardeşimin doğum gününe daha mutlu olurum. Çünkü birilerine bir şey hazırlıyor olmak beni daha mutlu ediyor. Bilmiyorum. Herkesin kişisel yapısı farklıdır ama.
Bu bölümün son sorusu.
Evet, zor bir bölümde ama <laughs> anlamadım.
<laughs>
<laughs> Öyle sürekli kotarıyorum bir şeyi.
Evet, iyi geldin, iyi geldin.
<laughs> Hayır.
Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
Ya sevginin
Neşterle deri arasındaki çizgi kadar seviyorum.
Evet. <laughs> Yaşam ile ölüm arasındaki ince çizgi.
Yaşamıyorum ince çizgi.
Ya bilmiyorum ya.
Bil bunu.
<laughs>
Nasıl seversin ya?
Bir şey hesaplamadan çok aynen.
Tamam.
Aynen böyle.
Çok yüzeysel ama. Hesaplamadan tam bir siyasi cevap ya.
<laughs>
Yani nasıl seversin? Somut bir şey mesela. Pop keke mum dikip özel gün sürprizi mi yaparsın? Ya da oturduğunda ders dinlerken çöp adam çizip adını yazarsın ve onu saklarsın ve bir gün verirsin. Bu senin sevgin midir? Ya da bambaşka bir şey midir? Bir şey yani netleştirmek için sevgiyi somutlaştırmak istiyorum.
Eminim bizi izleyen ve seni seven herkes şu an bunu merak ediyor.
Yani birini sevmek, bilmiyorum. Yani şöyle bir şey bence. İlk kez bir suya giriyorsundur ama boğulacağını bilerek o çocuğun heyecanıyla girersin ya, o içindeki o çocuk heyecanıyla. Böyle denemek de istersin, girmek.
Tamam. Tamam.
Sevgi bence böyle bir şey. Yani bazı sevdiğin insanlara bağımlı oluyorsun. Bu bir gerçek. Ailen, sevdiklerin, arkadaşların, herkes.
Hı hı.
Ama o senin için çok heyecan veriyor ve hayatında her zaman yakalayacağın şeyler değil. O yüzden de o heyecanın peşinden hep gitmek isterim ve giderim de. Öyle çok şeyleri düşünmeden yapmayı severim yani.
Hı. Yapar mısın?
Yaparım. <laughs>
Çılgınlıklar da yaparım diyorsun. İyiymiş. Şimdi gel gelelim bir güzel bölüme daha. <laughs> Orijinal bölümler.
Orijinal bölümler. <laughs>
Arkadaş bunca yıl geçti hala aklımdadır. Bu sabit cümlemiz olacak.
Tamam.
Senin söylediğin sabit cümle olarak kenara kaydırıyoruz.
Tamam.
Ne saçma bir anıydı.
Yıllar sonra böyle üniversiteyi kazandık işte. İlkokul arkadaşlarımla buluştuk. Ben böyle tabii ilkokulda beni daha böyle derslere çalışıp daha az sosyal bir insanım. Üniversitede tabii daha çok sosyal bir insan oldum. İşte böyle ilkokulda bayağı konu böyle o grupta, ay ne kadar konuştum bu kadar. <laughs> O grupta biri işte şey demiş. Yıllar sonra işte inek tipler bizimle birlikte Kadıköy'de takılıyor gibi böyle bir laf etmişti arkamdan. Dedim ki neden böyle bir şey oldu yani? Hani böyle çok saçma gelmişti mesela. O anı benim için hayatımda en saçma şeydi yani.
Çok utanmıştım.
Çok utanmıştım. İlkokulda sınıf öğretmenimiz yandaki diğer sınıf öğretmeniyle böyle yan yana gelmişler, böyle bir dedikodu gibi bir şey yapıyorlar. Ailevi bir sorunu anlatıyorlardı birbirine. Ben de onları dinlemek için eğildim, eğildim, kalemimi açıyorum maksadıyla. Hala şurada da izi var. Kalemimi kendime <laughs> sapladım ve orada bir çığlık attım. Hala da uçturuyor burada yıllardır. <laughs> O an çok utanmıştım. Hani o durumu da açıklayamadım.
Ben de utandım şu anda bir <laughs>
<laughs> Ama hayatımda hiç yapmayacağım ama o şeyle çok <laughs> içinde su, koskocaman bir uçlu kalemin ucu var.
iz var yani, böyle bir şey olamaz ya.
Hala söyleyip utanıp burama da kalem soktum diyemeyip <laughs> yıllardır taşıyorum.
Yıllar sonra gelen itiraf. Üzerine düşündükçe kendimi tanıyamıyorum.
Ya ben kendime aynıyım ya. Kendime çok aşina bir insanım. Hani hareketlerimi çok bilirim. Ben öyle kendime karşı sürprizlerim yoktur ama şeyimdir. Kendime başarı konusunda kendimi şaşırtıyorum bir tek. Onun dışında her şeyi bekliyorum aslında. Yani nasıl diyeyim? Başka yaşıtlarımın belki tıp fakültesi dışında okuyan yaşıtlarımın çalışamayacağı derecelerde çalışıyorum. Gerçekten birini 5 saat bir masaya otursan 25 yaşında oturmaz. Bazen Covid döneminde ben 10 saat çalışıyordum falan ve overdose falan oluyordum artık ama TUS böyle bir şey. Hani herkes evde otururken o anda halledeyim kafasındaydım. Hani bu konularda kendimi şaşırtıyorum.
Bir çocuğum olsa belki tıp seçtirmem gerçekten <laughs> artık.
Aa.
Artık öyle diyorum. Çünkü bu işin içine girince ben şey değilim hani. Aa, birazcık hematolojiyi az çalışayım, ileride bana hasta gelirse ucundan öğreneyim yapamıyorsun. Ya benim öyle bir şeyim yok. Belki bir mühendislik okuyor olsam derim yani yapıyı fazla bilmeyeyim, mekaniği fazla bilmeyeyim diyebilirim ama bunu öyle diyemediğim için çok kendimi çok zorluyorum bazı konularda.
Çocuk mocuk sever misin?
Çok severim. Yani ben fakülteye girerken çocuk hastalıkları üzerine uzmanlık yapmak istiyordum. Daha sonra işte hocalarım kendi çocuğun olur onu seversin. <laughs> Bu kadar çok yönem. Çünkü çok zor gerçekten çocuk doktorluğu.
Ben çocuk sahibi olmanın zorluğuyla ilgili.
Hmm. <laughs> Yo yani şey değilim hani böyle hiç hayatımda düşünmedim ama uzakta değilim. Yani anne olmayı değil hani böyle anne olayım diye bir şeyim.
Anne olmayı mı düşünmedin? Ha, o ayrı bir şey ama anne olma geleceğe dönük illa ki hani var yani böyle bir.
Ha tabii ki, tabii ki isterim ben. İsterim aynen.
Ha.
Çünkü yani benim annem böyle hayatımdaki tek kendime idol aldığım hani böyle hayatının yaşayışını, bakış açısını çok çocuklarına yaklaşımını çok yani böyle kendime hayran olduğum bir insan. Sırf ona böyle benzemek için yani bunu çok deneyimlemek istiyorum belki de. Belki de o yüzden <laughs> bilmiyorum ama çok sıcağım yani.
Hadi bakalım. O gün o kararı verseydik bugün ne olurdu acaba?
Evet, ben üniversiteye ilk eczacılık fakültesini yazdım ve başladım da fakülteye. 2 ay sonra gittiğimde dedim ki ben buraya ait değilim, ben burada mutlu olamıyorum deyip tekrar üniversite sınavına girdim. Şu an o Berika olsaydı mezun olmuş bir ilaç firmasında <laughs> çalışıyor olurdu.
Aynen.
Ama şu anki benimle çok alakası olmazdı gerçekten.
Çok fena reddedilmiştim. Reddedildin mi hiç?
Reddedilmedim. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum <laughs> reddedildiğimi.
Ne kadar şanslısın ama çok güzelmiş.
Evet.
Parayla elde edemeyeceğim bir duyguydu.
Bunu ben çoğu kez yaşıyorum ve hayatımda yaptığım büyük yani hayatımı kaplayan büyük bir kısmı zaten bununla ilgili. Yani bana dediğim gibi bir öğrencinin okul benim okulumu kazanan ya zaten başka okulları kazanan bir sürü kendi okuttuğum öğrencim var ama okuldan bir öğrenci oturup böyle annemle anne işte şunu çok yoruldum birazdan çıkacağım eve derken arkamdan Berika abla deyip çay getirip onun da benim öğrencim olması bunun yani o çayın bende hiç başka hiçbir şeyle değeri yok yani. Bu geçen ay yaşandı ve ben böyle kaldım yani. Teşekkür de edemedim, bir şey de edemedim. Hani o çok farklı bir duygu ve bence hiçbir şeyle değeri ölçülmez.
Sen sosyal sorumluluk dediğin burs da veren, bu sosyal medyadan gelir.
Evet, her sene 53, yani bu sene 53'tü. 50 civarı yeni öğrenci kabul ediyorum. Öğretmenlerden, lise müdürlerinden ve ilk öğretmenlerinden öğrenip onları yeni işte 9, 10, 11 ve 12 olan 53 öğrenci okutuyorum ve her sene mezun oluyorlar. Bir yerleri kazanıyorlar. Kendi okuluma gelen de 3 sene boyunca bir sürü öğrenci oldu.
Hadi ya.
O yüzden yani bu çok farklı bir his oluyor benim için.
Şu an 50 kişi mi? 53 kişi.
53 mezun oldu bu sene. Yeni alacağım bir ay sonra.
Ha, mezun ettik. Ne kadar güzel büyütüyorsun insanları.
<laughs> Evet, bitiyorum. 3 yıl oldu işte. Yani neredeyse üniversite bitirecekler de var aralarında zaten. 3. yıl olanlar bile var.
İrtibatında devam ediyor tabii.
Tabii tabii, ben hepsine gerçekten buna annem hani bazen çok üzülüyor. Hani kızım hani sen çok yoruluyorsun zaten, hani birazcık daha az insan alsan, hani daha kendine de vakit ayırsan arkadaşlarına, hani 3 değil 5 saat otursan en azından diyor ama ben bununla mutlu oluyorum yani.
Bunu bir STK'ya mı döndüreceksin? Ne yapmaya çalışıyorsun burada?
Ya ben zaten hekimliği mesleğini elime alınca bunu daha büyütmek istiyorum. Yani tek amacım şu an ben öğrenciyken ve sosyal medyadan bu kadar kazanırken bunu yapabiliyorum. Ama zaten hedefim ve bu kadar hızlı fakülteyi bitirme <laughs> telaşım biraz daha bu işleri büyütüyor olmak ve sırf buna yöneliyor olmak.
Ne yapmak mesela burada?
Belki bir dernek kurmak istiyorum. Sadece kadınlar üzerine de olabilir ama okuttuğum erkek öğrencilerim de var. Yani böyle çok güzel fikirler var aklımda. Doğu ile ilgili projelerim de çok var. Yani ben genel olarak yani iyi bir hekim olmak mottosu altında güzel böyle hayatın sırf böyle para ve bazı şeylerden ibaret olmadığını, asıl mutluluğu böyle şeylerde de bulabileceğimizi nacizane göstermek için böyle şeyler yapmayı seviyorum, evet. Aslında birazcık kendim için yapıyorum. Kendim mutlu oluyorum. Ama böyle şeylerin ilham olmasını seviyorum insanlara.
Biz toplumda mal olmuş denebilecek sanatçı olarak birçok aslında tıp okumuş, bitirmiş, mesleğini de yapan ama bir noktada mesleğini artık bırakmış insanlar gördük.
Hı hı, hı hı.
Sen de hekimlik deyince gözlerin dönüyor böyle, ışıldıyor.
<laughs>
Tanıştığımızda da öyleydi. Hala hiçbir şey değişmemiş.
Evet,
Fakat giderek de dediğim gibi büyüyen bir Berika Demir var sosyal medyada fenomen olan, kitlesi olan, kendine has.
evet, evet. Evet.
Bu böyle devam edecek ve sen ileride de hekimlik konusunda aynı bağlılığı mesleğine sürdüreceğini düşünüyor musun?
Bunu yapardım. Yani bunu daha ben üçüncü sınıftayken de bana sağlık programı sunuculuğu teklifi geldi. Yani bu kanaldan da <laughs> bu kanal bünyesindeki bir yerden de. Hani ben o zaman da mesela şeydi. Almanya'ya atıyorum haftanın 3 günü gitmem gerekiyordu. Euro kanallarında da yayınlanacak bir şeydi. Bana dondur dediler okulu. Yani yeter zaten sen hani kimlik olarak tanınıyorsun. Bir yıl dondur, bir şey olmaz. Hani ben bunlara zaten böyle çok hevesli, işte böyle kendimi böyle bir ekranlarda çok olayım ya da başka bir şeylerin çok şeyinde olsaydım böyle şeyler çoktan gidebileceğim bir sürü kanal vardı. Dizi filmi falan söylemiyorum zaten, hani onlar zaten geliyor ama hani ben bunlarda çok değilim. Benim bu görsel şey kullanma nedenim hani hem gençlere bir şey olsun yani çünkü Dönemimiz çok değişti ve bu yeni gelen kuşak hiç her şeyi böyle kolay elde etme peşinde ve gerçekten de sosyal medya da buna biraz teşvik ediyor. Bütün fenomenlerin en son çok ünlü bir fenomen altındaki arabayı gördük mesela. Hani herkes de okumadan bir yerlere gelmeye çok teşvik eden bir zihniyet var ya altta. O yüzden hani onun için belki biraz da bu kadar dikkat ediyorum. Burada olmak istiyorum. Ama benim hani başka bir hedefim olsa şu ana kadar bunu kullanabileceğim bir sürü alan olmuştu. O yüzden daha da bırakacağımı düşünmüyorum. Çünkü düşünmüyorum ki çok çalışıyorum hala. <laughs> Günde 6 saat veriyorsam başka şeyde kesinlikle daha iyi parlardım eğer bu sektörü çok seviyor olsaydım.
Takip ettiğin sosyal medya fenomenleri var mı?
Var ya, ben keşfetime düşen herkesi beğenirim de takip de ederim. Öyle hani gizli gizli olsun diye.
YouTube'da takılır mısın?
YouTube çok izlemiyorum ya. Ya Covid dönemi izledim biraz ama
Düşünüyor musun ileride YouTube'da adı açılmayı?
ya ben YouTube'a girdiğim haftada çok izlendim. Bir haftada bir video koydum ve yüksek takipçim oldu. O videom da bayağı bir izlendi ama ben orayı yönetemedim. Yani şöyle, benim ona video çekeyim, editleyeyim, onu yapayım. Ben ona vaktim olmadı yani. Hastanede koşturmada Instagram daha hızlı bir mecra yani. Çok edit gerekmiyor. Daha anlık, daha doğal, daha natürel.
Aynen.
Ama orada bir kurgu gerekiyor biraz daha.
Daha profesyonel bir alan.
Biraz daha profesyonel olmak gerekiyor. Kameralara hakim olmak gerekiyor. Ben bunu başaramadım yani. O yüzden o konuyu belki mezun olduktan sonra bir yardımla, belki editleyecek birileri falan o şekilde ilerleyebilirim. Ama şu an bana Instagram çok yetiyor. Zaten ben öğrencilere ulaşmak istiyorum. Oradan yeterince ihtiyaç sahibine de ulaşıyorum. Yeterince bana onlara destek olmamı isteyen insanlara da ulaştığım için zaten az da vaktim var. Oradan kazandığım şu an benim için yetiyor yani.
Ve son soruya geldik.
Evet, çok güzel bir sohbetti gerçekten.
Aynı şekilde gerçekten oturup izleyenlerin bir şeylerin değişimine yol açabileceği bir içerik olduğunu düşünüyorum sayende. Güzel şeyler paylaştın. Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür
Ne diyeceğini merak ediyorum.
ederim. <laughs> Çok ben de sona sakladığına göre <laughs> kesinlikle bir şey yok.
Evet, evet. Yani sona bu soruyu saklıyorum genelde.
<laughs> Bu kesin bir 15 dakika düşünülmüş herhalde. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Dilediğin bir soruyu dilediğin kişiye 83 milyonun izlediği bir programda sorma imkanı verildi.
Tamam. Hmm. <laughs>
Bu kim olurdu ve ne sorardın?
O zaman sosyal medya ile alakalı bir soru olsun bu.
Evet, olabilir.
Demet Akalın'a <laughs> sormak isterdim. Neden klavyeyi hep yanlış <laughs> kullandığına dair. Bunu böyle bir toplu bir cevap alıp belki rahatlardık sosyal medyada.
Burada aynen sosyal medya camiası olarak bu mecrayla.
<laughs> Olabilirdi.
Teşekkür ederiz Berika.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
İnşallah mezuniyetlerini de görürüz. Nice başarılar.
Artık kep atarken arkamda da olmanı istiyorum.
Aynen aynen. Aynen aynen.
<laughs>
O kepe atalım artık. Biz yaşlandık. Bitsin Ve okulu uzatmamış, kalmamış olmana rağmen bu süreç seni yakından tanıdığımız, takip ettiğimiz için muhtemelen.
Aynen. Al. Evet, benle birlikte okudun.
Ben aynen. Seninle birlikte okuduk bildik ya.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri Hürriyet kanalında bekliyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.